Bir sorun var mı Yıldırım?
Yok. Şey oldu ya. Sürekli batırlar ya. Bağlantıyı kestiler.
Ha. O dik yer mi oturdu?
Hop etti oturdu.
<laughs> Bunu izlerken düşünemiyorum seni ya.
Niye?
Hor.
Az daha var kamp yerine.
Hoş geldiniz hocam.
Eyvallah Mustafa.
Hocam hoş geldin.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim Mustafa'cığım, sağ ol. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz.
Eyvallah.
Abi işe oraya işe.
Bakayım bir yandan.
Kolay gelsin.
Ben şey yapayım, çadırı sabitleyeyim. Sen
Oha, bıyıklarım dolmuş ya.
<laughs> Ne olmuş?
Bıyıklarım dolmuş.
dur ben ayarlayacağım.
on Şubat iki bin sekiz Süphan Dağı, Türkiye Dağcılık Federasyonu Süphan Dağı Kış Tırmanışı saat dört buçukta başladı. Daha doğrusu şu an saat altı buçuk. Yıldırım'la ben kayaklı olduğumuz için biraz geç çıkıyoruz. Hava çok güzel. Ekip yaklaşık iki saattir yolda.
iki bin yedi yüz metredeki At Yaylası isimli kamp yerimiz. Aşağıda gözüken devasa bulutlu alan Van Gölü. Adeta bir bulut gölü olmuş. Şimdi konu hakkında Yıldırım arkadaşımızın görüşünü alacağız. Ne düşünüyorsun Yıldırım?
Vallahi çok güzel bir manzara. Bugün on Şubat iki bin sekiz. Hava çok güzel. Süphan Dağı'na kış tırmanışı yapıyoruz tur kayaklarıyla. Şimdi
Yani güya kış diyebilir miyiz?
ya bizim yani doğunun dağları genelde kışın hep böyle. Şubat ayında genelde rüzgarlı, az yağışlı. Mart ve Nisan ayında ciddi yağış alıyor.
Gece nasıldı Yıldırım?
Gece çok soğuktu. Herhalde eksi otuz beşi kırkı gördük yani. Çok, çok soğuktu.
Yani bir ölçen bir termometremiz, derecemiz yoktu ama on dakikada bir uyanma nöbetleri.
Yani bir Erzurumlu olarak şehir merkezinde <laughs> iki aydır eksi otuz derece zaten. Bura şehir merkezinden daha soğuktu. Demek ki eksi otuz beş kırk civarındaydı.
Evet. <laughs>
Aşağıda Aydınlar Köyü görünüyor. Biz tırmanışa Kışkılı'dan başladık. Daha e, kuzey doğumuzda Ağrı Dağı görünüyor. Biraz daha dönmen lazım Mustafa.
Şey aldım.
Dön dön dön. Elin dönder. Dönder dönder.
Hoppa. Tersten dönmeliyim bir saniye.
Heh.
Hah.
Ağrı Dağı'nda güzel bir hava var.
Ardahan'da da hava çok güzel.
Aslında bu bölgenin özelliği çevresinin hep yüksek dağlarla çevrili olması. Ağrı Dağı, Erek Dağı, e, İhtiyar Şahap Dağları, Artos, e, Baş, Başkale'nin dağları, Mor Dağlar. Yani ismini daha bilmediğimiz birçok zirve var. üç bin metrenin, üç bin beş yüz metrenin üzerinde. Daha gerilerde Türkiye'nin ikinci yüksek zirvesi Cilo Dağları var. Evet.
Deniz seviyesi bin altı yüz metre zaten. <laughs> Van Denizi dediğimiz.
Evet. Lütfen.